Selam dostlar, günaydın. Bugün yine Azerbaycan'da güzel bir güne uyandık. Galiba 5. günüm, tam bilmiyorum. Azerbaycan'da Starbucks'a gideceğim. Reklam değil bu arada, açıklamaya falan gideceğim. Tam olarak şey, hani ne reklam ne reklam değil yazacağımızı, ne yapacağımızı tam bilmiyorum. İki gece önce burada olan ve hani Starbucks gibi burada olan bir kahve, neydi onu, zincirine gittik. Onun kayıtlarını birazdan koyacağım. Hani menüyü çekmeye çalıştım, fiyatlar ne durumda diye. Ve ben ne söylemiştim? Karamel latte mi ne söyledim? Kuzenim de Sovyetlerin bir demleme şekli varmış. Adını unuttum. O yazılar hepsi gelecek zaten ekrana şimdi. Ondan söylemiştik. Onları göstereceğim. Fiyat menüsünü çekmeye çalıştım. Işık çok parladı. Onu göstereceğim. Ben de Starbucks'a ineceğim. Şimdi o kayıtlar bir gelsin. Siz görün ne söylemişiz, ne yapmışız. Onların hepsini ben ses olarak arkaya koyacağım. Sonra Starbucks'a ineceğiz. Starbucks'ta da fiyatları göstereceğim. Burada fiyatlar ne durumda diye. Sonra orada oturup biraz sohbet muhabbet. Her zaman gittiğimiz hamam yolundan aşağı doğru inmedim ana cadde. Biraz yan sokaktan gideyim dedim ki hani yan sokaklarda, ara sokaklarda görmüş olalım dedim. Şimdi Starbucks'a gitme sebebim bir araba fiyat karşılaştırma videosu çekeceğim. Bir de hani şu an bu izlediğiniz video vlog tadında olan Azerbaycan'da tatlı ve kahvenin ne kadar tuttuğuna dair bir video. Hani bunu çekmek için falan aşağı doğru Starbucks'a doğru iniyoruz. Ha, araba fiyatları ile ilgili bir video için güzel bir arka plana ihtiyacım vardı ve evde çekemezdim. Starbucks'a Sovyetlerden kalan bir Starbucks, hani şey ya da Sovyetlerden kalan bir binanın altına Starbucks yapmışlar ve o mimariyi ellememişler. Güzel durduğu için oraya gidiyoruz. Ara sokaklardan ana caddeye ineceğim. Şu an ara bir sokağa girdim. Buradan ana caddeye doğru iniş yapacağız. Şu otel galiba Vegas Options yazıyor. O güzelmiş yani. Yine eski eski kültürel bir bina. Starbucks'a geldim. İkinciye çekiyorum aynı şeyi. Bak, bir tane White Chocolate Mocha Grand aldım. 12.20'ymiş. 13'e dedim. Fişi şöyle göstereyim. Şöyle bir dakika. Yine düşürdü fişi. Şöyle okunuyordur umarım. Tadına bir bakalım.
Şekeri biraz fazla. Bu arada içimini sert değil, içimini normal aldım. Hani şey, yumuşak içim aldım. Tadı güzel. Türkiye'deki Starbucks hemen hemen aynı. Tatlı almadım çünkü çok fazla bir tatlı yoktu. Şimdi biraz burası Azerbaycan hakkında biraz konuşmak istiyorum. Mesela burada kuryelik çok fazla. Vlog tadında olsun diye konuşuyorum. Burada kuryelik çok fazla. Hani ve bu kuryeliği bisikletle yapan var, scooterla yapan var, yürüyerek bile yapan var. Onun dışında burada ulaşım için yine otobüs falan var. Otobüs 50 şey 0.50 manat. Kepik diyorlar bu arada hani kuruşlara. 50 kepik diye geçiyor. 50 kepik de 10 lira. Şöyle bir kartları var. Bir dakika. Kuzenimden çalmıştım bir tane. Şöyle Bakü kart yazıyor. Böyle bir kartları var. Kart çıkartma ücreti ne kadar bilmiyorum ama böyle otomatlar tarzı küçük şeyler var. Oradan her şeyinizi ödeyebiliyorsunuz. Ev faturanız, sigortanız, araba cezanız, park ettiğiniz yerin parası, kumar oynayabiliyorsunuz. Yani kumar dediğim de şey bahis işte atıyorum sayısal loto tarzı şeyler yapabiliyorsunuz. Onun dışında sigorta ödeyebiliyorsunuz, sağlık şeyi ödeyebiliyorsunuz. Herhangi bir ödemeniz varsa devlete onu ödeyebiliyorsunuz. Cezanızı ödeyebiliyorsunuz. Böyle bu şekil karta para yatırabiliyorsunuz. Tadı güzel. Starbucks'ın atmosferi çok güzel. Ben çok sade bir yer buldum. Çok fazla yer yoktu. Ama genel olarak duvarlar olsun, çevre olsun gayet güzel. Müzik var. Umarım müzikten şu an telif yemiyorumdur. Umarım müziğin sesi bana çok gelmiyor. Bu mikrofon da takılı aslında. Müzikten. Güzel. Ve hani sokakların güzel olması, refah seviyesinin yüksek olması falan bence yaşanabilecek ve okunabilecek güzel bir yer. Ben geldiğim şehirde kaybolarak gezmeyi daha çok seviyorum. Hani bir yeri bulmak istiyorsam kaybolarak sokakları görmek zorundayım. Normalde gittiğim yer hani önceki videoda izlemiştiniz, bir tane hamam vardı altın renginde. O hamamdan dümdüz aşağı yürüyorduk. Karşımıza şey metro istasyonu çıkıyordu. Metro istasyonundan sağa gelip deniz kenarına gidiyorduk. Sol gidersek de Center'a geliyorduk. Ben hamamdan sola ara sokaklara girdim. Ara sokaklardan aşağı doğru yürüyüp Azerbaycan İstiklal, yok İstiklal değil. İstatik Üniversitesi mi ne buldum? Üniversite adını unuttum. Aşağıda bir üniversite daha vardı. Oradan düz yürüdüğümde konsolosluğun oradan girdim. Yani burada her yer her yere çıkıyor zaten Center'a gitmeye çalışıyorsanız. Tadı da güzel bu arada. Hani burada içebileceğiniz güzel tatlardan. Fiyatları çekemedim. Hani daha doğrusu çekmeye çekindim öyle söyleyeyim. Ama genel olarak küçükler 10 manat, 9 manat. Küçükler 9 manat falan lattelerde. Amerikanolarda 7-8 manat. Büyükler işte 2 manat üstüne koyuyor, 1 manat üstüne koyuyor. Mesela ekranda bu arada 10.20 yazıyordu. Ben 12.20 ödedim. Neden böyle diye sorduğumda ekranların yanlış olduğunu söylediler. 10 manat 200 lira yapıyor. Yani Türkiye'de daha ucuz aslında.
Tatlıya gelirsek, videonun başında ben size geceden kalma bir video kesiti izletmiştim. Biz orada San Sebastian yemiştik. Ben Türkiye'de birçok yerde San Sebastian yedim. Ama Türkiye'de yediklerim hani yiyorsun işte verseler bir tane daha yersin gibi işte. Çok olarak yoğun değil. Evet, tadı güzel ama yoğun değil. O peynirin, San Sebastian peynirden yapıldığını varsayarsak peynirin tadı çok fazla gelmiyor ve yoğun değil. Hani doyurmuyordu. Hani bayağı 2-3 tane yersin tek oturuşta. Dün gittiğimiz o kafede San Sebastian söylediğimizde yoğundu. Hani bitiremiyorsunuz asla. Hani işte 3'te biri kalıyor, 4'te biri kalıyor tarzı bir şey. Yani bakıyordum insanların hepsi 4'te birini falan bırakıyordu, yemiyorlardı ve demiştim ki San Sebastian'ı ne kadar nasıl yemeyebilirsiniz ki, küçük bir tatlı. Ama yiyince öyle olmuyormuş. Cidden büyükmüş yani hani öyle yani <laughs> cidden büyükmüş. Biz yedik bitirdik ama biraz zorladım. O dörtte biri kaldığımda zorlamıştım artık bitirebilmek için bir şeyler çalışmıştım. Hani şöyle söyleyeyim, dörtte biri kalıyor ya. O son kalan o ye- son kalan dörtte birini yemek için çaba sarf ediyorsunuz. Hani artık yiyeyim de bitsin diyorsunuz. Kahvelerin tatları genel olarak aynı. Çok bir farkı yok. Hatta o gittiğimiz zincir kahve dükkanı diyeyim. Orada kahve hani bana biraz daha sıvımsı böyle su gibimsi gelmişti. Daha hızlı içiliyordu ve daha rahat içiliyordu. Hani seven vardır, sevmeyen vardır. Bunlar da yine daha rahat içiliyor. Bu arada adımı doğru yazabilmişler. Hani buradaki isimlerle Türkiye'deki isimler çok farklı olmasına rağmen adım doğru yazılabilmiş. Bardaklar standart yani. Yine işte şurada kağıtta isminiz yazıyor. Ne aldığınız saati, işte içine ne konduğu falan yazıyor. Starbucks abi burası. Her şey standart. Bu da standart. Ama buranın iç atmosferi daha güzel kesinlikle ve hani masalar iç içe ve çok dar değil. Burada çalışan iki tane var. Ortalama 20 tane masa falan var. Belirli yerlere koymuşlar. Hani duvar kenarı gibi bir yerde böyle. Yanında bir tane daha masa var. Küçük bir masa. Hani gayet güzel aslında. Gayet güzel, ferah, tatlı yapılmış. Diğer kahveler de öyle. Burada Friends'in bir tane kahvehanesi de var. Hani Friends şeyle. Neden ona? Friends dizaynı diyeyim. İşte Friends yazıyor logosunda falan. İçeri girmedim. Aynı zamanda Charlie Chaplin Cafe var. Chaplin Cafe diye geçiyor. Friends de Friends Cafe diye geçiyor. O da şurada az ileride bir yerde. Onun dışında şunu söylemem lazım. Center tarafında para bozdurmayın. Buraya gelen turistler olarak söylüyorum. Ben bizim evin 3 sokağındaki ana caddede, üniversitelerin oradaki cadde, insanları sorarsanız size yönlendirirler. İşte Azerbaycan Üniversitesi derseniz orada var bir tane exchange var. 1.71'den veriyorum doları. Hani 1.71'den alıyorlar.
işte 150 dolar veriyorlar. Yani 100 dolara 150 manat veriyorlar. Ama burada aşağıda gelirseniz 1.68'den alıyorlar. Yani 100 dolar bozdurursanız 3 manat zararda oluyorsunuz center bölgesinde. O yüzden biraz daha yukarı yürüyüp yukarıdan bozdurmanızı tavsiye ederim 3 manat için. 3 manat büyük bir para değil gibi gelebilir ama 3 manata burada döner yiyebiliyorsunuz. Tavuk döner 3 manat. Et döner 5 manat. Onun dışında dün şeydik. Tavuk et karışık bir döner yedik. Ona da 4 manat verdik. Dönerleri güzel ama bizimki kadar eti bol koymuyorlar. Onlar sos koyuyor. Yine sos var. Yine domates, biber falan var yani klasik. Yani biberi yanında veriyorlar, yeşil biber. İçine yine domates koyuyorlar. Yani çok kötü değil buradakilerin tatları da. Bu video bu kadar kısa bir şey oldu. Hani işte fiyatlar ne kadar bunları gösterdim. Orada menüyü gösterdim. Tatlıları anlattım. Buraya gelince yapabileceklerinizi zaten vloglarda anlatmıştım. Burada Starbucks'ı denemek için şu an Starbucks'tayız. İçerisi de güzel. Belki telefonla çekip hızlı bir içerisini gösterip videonun sonuna koyabilirim. Dediğim gibi burası bu kadar yani, işte o kuryeler biraz garip geldi bana. Bir de şunu ekleyeyim bari. Kuryeler hani scooterla, bisikletle yürüyerek, evet yürüyerek de kuryelik yapılıyor burada. Burada Uber gibi bir taksi sistemi var. Adını vermeyeceğim reklama geçmemesi için. 2-3 farklı şirket var. Ve hani duyduğuma göre eğer iyi çalışırlarsa, yani fazla çalışırlarsa aylık 1000 manat bırakabiliyormuş ve buranın asgari ücreti 300-400 manat mı? Pardon, 300-400 dolar mı ne? Yok, doğru mu söyledim? Ekrana yazacağım ben. Hani 1000 manat bırakması çok iyi bir para. Buradaki taksiler güzel kazanabiliyormuş. Bunu öğrendim. Onun dışında burada öğrenip size anlatabileceğim başka bir şeyim yok. Olursa yine ben başka bir videoda ekranda orada burada yazarım. Bu video böyle basitti. İşte kahve tatlarını denedik, tatlıları denedik. Tatlıların güzelliğinden bahsettik, kahvelerin güzelliğinden bahsettik. Kahvelerin kahvehane
Dağ başında soğuk varmış.
olduğunu, modern olduğundan bahsettik. Kuryelikten ve taksinin ne kadar kazandığından bahsettik. Ulaşımdan bahsettik. Bu kadardı. Başka videolarım da var. Kanalımdan onlara bakabilirsiniz. Azerbaycan Bakü Vlog var. Şehitlik videosu var. Araba fiyatlarını karşılaştığımız bir video var. Hatta o videoyu şu an bu videoyu kapattıktan sonra araba karşılaştırma videosunu çekeceğim. Bu kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolardan profilimden bakabilirsiniz. Ortalama 3 günde bir atacağım. Bunların renderlarını nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Türkiye'ye gelince renderların hepsi yapılacak. Bu videoluk bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Diğerlerini izleyebilirsiniz.